Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu 2020 Aralık ayı LGS sayısal bölüm matematik örnek sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda bize diyor ki 50 katlı bir iş yerinde 2'den 10'a kadar numaralandırılmış 9 tane asansör vardır. Bu asansörlerin her biri zemin kat hariç kat numarası asansör numarasının pozitif tam sayı katı olan katlarda durmamaktadır diyor. Daha sonrasında diyor ki örneğin 9 numaralı asansör kat numarası 9, 18, 27, 36 ve 45 olan katlarda durmamaktadır diyor. Onur ve Erdem bu iş yerinin farklı katlarında çalışmaktadırlar. Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı Erdem'in çalıştığı katta duran asansör sayısından daha fazladır diyor. Erdem'in çalıştığı katın kat numarası 30 olduğuna göre Onur'un çalıştığı katın kat numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bakacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım, 30'un katlarına bakalım. Mesela burada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'dan hangisi 30'un katı? 30'a bölünebiliyor. Onları çıkaracağız. Mesela 30'a 2 numaralı 2 numaralı asansör 30'da 30. katta durmayacak. O yüzden 2'yi sileceğiz mesela. 2'yi 2 yazalım şuraya. Daha sonrasında 3 numaralı asansör de 30. katta durmayacak. 4 numaralı asansör 30. katta duracak. 5 numaralı asansör 30'da durmayacak. 6 numaralı da durmayacak. 7 numaralı duracak. 8 numaralı da duracak. 9 numaralı da duracak ama 10 numaralı da durmayacak arkadaşlar. Bakın burada kaç tane asansör durmuyor? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane asansör durmuyor. Şimdi şıklarımıza da bakalım. 48 mesela eğer Onur'un çalıştığı kat numarası 48 olsaydı 48. katta 2 durmayacak. 3 de durmayacak. 4 de durmayacak. 5 duracak. 6 da durmayacak. 7 duracak. 8 durmayacak. 9 duracak. 10 da duracak. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. Bakalım burada da 5 tane var. Şimdi 42'ye bakalım. 2 durmayacak. 3 durmayacak. 4 duracak. 5 duracak. 6 durmayacak. 7 durmayacak. 8 duracak. 9 duracak. 10 da duracak. Bakalım burada 1, 2, 3, 4 tane var. 36'ya bakalım. 36 2 durmayacak. 3 durmayacak. 4 durmayacak. 5 duracak. 6 durmayacak. 7 duracak. 8 duracak, 9 durmayacak, 10 da durmayacak. Bakalım burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var burada da. 24'e bakalım. 2 durmayacak, 3 durmayacak, 4 durmayacak, 5 duracak, 6 durmayacak, 7 durmayacak, 8 duracak, pardon 8 durmayacak, 7 duracak. 9 duracak. 10 da duracak. Bakalım burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. İlk soruda kaç taneydi? 1, 2, 3, 4, 5 taneydi ilk soruda da. Diyor ki Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı Erdem'in çalıştığı katta duran asansör sayısından daha fazladır diyor. Bakalım burada D'de 5 tane durmamış, C'de 5 tane durmamış, A'da da 5 tane durmuş ama B'de 4 tane durmamış. Bizim Onur'un ki daha fazlaydı duran asansör sayısı. O yüzden cevabımız B şıkkı olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Burada katlarını hızlıca bulmanız gerekiyor. Öyle bir soru. Hemen geçelim diğer sorumuza. İkinci sorumuza. İkinci soruda bize diyor ki aşağıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimdeki bir iş yerine ait kat planı verilmiştir. Bu kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları gösterilmiştir. Bu iş yerindeki dikdörtgen biçimindeki bölümlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre planda alanları verilmeyen arşiv ve mutfak bölümlerinin alanları toplamı en az kaç metrekaredir? Burada en azı bulmak için arkadaşlar, şimdi burada mesela ortak katlar var ya, mesela kütüphane, arşiv ve toplantının ortak duvarı burası, uzunluğu burası. Buraları uzun tutacağız olabildiğince. Bakın burada kütüphane 21 metrekare, toplantı odası 24 metrekare denmiş. 24 ile 21'in EBOB'u nedir arkadaşlar? 24, 21 EBOB'u. 2'ye bölelim 21'e 12. 2'ye bölelim 6'ya 21. 2'ye bölelim 3'e 21. 3'e bölelim 1'e 7. Bakın burada 3 ikisini de böldü. Burada da 7'ye bölelim 1. Burası demek ki 3 metreymiş arkadaşlar. O zaman burası 3 metre ise kütüphanenin bu duvarı 7. Toplantı salonunun da bu duvarı 8 metredir arkadaşlar. Daha sonrasında çalışma ofisleri, mutfak ve yönetici odasının ortak duvarına bakalım. Ortak duvar burası. Bu ortak duvarı en büyük almamız gerekiyor. 35 metrekare ile 30 metrekarenin EBOB'u nedir arkadaşlar? 35'in çarpanları 5 çarpı 7. 30'un çarpanları da 5 çarpı 6'dır arkadaşlar. O yüzden bu duvara 5 metre diyoruz. 5 metre. Şu metrelerini de yazalım yanına. O zaman burası 5 metre ise burası da 7 metre. Burası da 6 metredir arkadaşlar. Bakıyoruz buraya. Bu koridorda 32 metrekareymiş burası. Şimdi burada buraya x dersek, buraya y dersek 8 artı 7 artı x eşittir 6 artı 7 artı 7'ye eşitmiş.
Burada en az, en az dediği için burayı da mesela alabildiğimiz kadar fazla almamız gerekiyor. Burası 15 artı x geldi. Burası da 13 artı y geldi. Mesela bu duvara 2 metre dersek bu koridorun tamamı 16 metre kare, 16 metre oluyor. 16 metre. Buraya 16 metre diyebilir miyiz? Bakalım 15 artı x. Burası da 13 artı y. Bu x ile pardon 15 artı x'in alabileceği en küçük sayı, yani bu 32'nin katı 16'dır. 13 artı y'nin de alabileceği en küçük 32'nin katı 16'dır. O yüzden x buradan, bunların ikisi de 16'ya eşittir. En az dediği için bunu yapıyoruz. X buradan 1 yapar, y de buradan 3 yapar arkadaşlar. Mutfağımızın burası 3 metreymiş. 3 metre. Arşivimizin de burası 1 metreymiş. Arşivin alanını nasıl buluruz? Bu ortak duvar çarpı 1'den arşiv 3 çarpı 1, mutfakta 3 çarpı 5, 3 kere 1 3 yapar, 5 kere 3 de 15 yapar. Alanları toplamı en az da 18 metre kareymiş arkadaşlar. Yani cevabımız B şıkkı olarak karşımıza geldi. Geçelim 3. sorumuza arkadaşlar. 3. soruda bize diyor ki sadece 1'e ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Birden başka ortak çarpanı, yani böleni olmayan iki doğal sayıya da aralarında asal sayılar denir. İki raflı bir dolabın her rafına 20 tane klasör konup her klasöre aşağıdaki gibi birer etiket numarası verilmiştir. Ece ve Melis bu dolaptan birer tane klasör almışlardır. Aldıkları bu klasörlerin etiket numaraları iki tane asal çarpanı olan aralarında asal doğal sayılardır. Yani iki tane asal çarpanı ne demek? Çarpanlarından iki tanesi farklı asal çarpanlar olmaları gerekiyor. İki tane asal çarpan olan aralarında asal doğal sayılardır. Buna göre bu iki klasörün etiket numaraları arasındaki fark en çok kaçtır? Burada bulduğumuz iki sayı ikisinin de iki tane asal çarpan olacak ve bu iki sayı aralarında asal olacak. Önce küçük sayıya bakalım. Bakalım 11'in kaç tane asal çarpanı var? Bir tane var. O da kendisi. 11'i sildik. 12'nin kaç tane asal çarpanı var arkadaşlar? 12'nin 2 ile 3. 12 kalsın. Bakıyoruz buradan. 50'ye baktığımızda 50 ile 12'nin ortak çarpanı var. Yani burada 12'nin çarpanları neler? 2'nin karesi çarpı 3. Yani bunun asal çarpanları 2 ile 3. 2 ve 3'ün katı olmayacak. Bakıyoruz. 50 öyle. 49'a bakıyoruz. 49'un 2 tane asal çarpanı var mı? Hayır, yok. Bir tane asal çarpanı var. O da 7. 49'u da sildik. 48'e bakalım. 48'in asal çarpanı yok. 48'in 12 ile 48 aralarında asal değil. O yüzden onu da eledik. 47. 47'nin 2 tane asal çarpanı yok. 46 12 ile aralarında asal değil. 45'e baktığımızda 12 ile aralarında asal değil.
44'e baktığımızda ise 44 de 12 ile aralarında asal değil. Böyle olduğunda bizim burada 12'yi alamayız arkadaşlar. Neden? Çünkü 12 ile çift sayılar aralarında asal olmuyor. Tek sayılar da iki tane asal çarpanları olmadığı için olmuyor. O yüzden bizim diğer sayılara bakmamız lazım. 13'ün de iki tane asal çarpanı yok. 14'ün iki tane asal çarpanı var. 14'ün de asal çarpanları 2 çarpı 7'den 2 ile 7. O yüzden buradan hemen 50'yi sildik, 49'u sildik, 48'i sildik, 47'yi sildik, 46'yı da sildik. 45'e baktığımızda 45'in asal çarpanları neler? 3 ve 5. 9 kere 5'ten geliyor. Burada 14'ten, yani burada 45 eksi 14, 45 eksi 14, 31 yapar. Yani bizim cevabımız D şıkkı olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Geliyoruz dördüncü soruya. Dördüncü soruda diyor ki A ve B marka ayçiçek yağları sadece aşağıda verilen şişeler içerisinde satılmaktadır. Bu markette bu çiçek yağlarının birer şişelerin TL cinsinden satış fiyatları birbirine eşit tam sayılardır. Yani mesela 1,5 litrelik A marka ayçiçek yağı A TL ise B marka 2 litre çiçek yağı da A TL. Bakıyoruz bu marketin 05.10.2020 tarihinde A marka çiçek yağı satışından elde ettiği gelir 252 TL. B marka ayçiçeği yağı satışından elde ettiği gelir ise 198 TL'dir. Bu markette 05.10.2020 tarihinde satılan B marka ayçiçeği yağı miktarı A marka ayçiçeği yağı miktarından en az kaç litre daha fazladır diyor. Şimdi burada bizim iki marka yağ, zeytinyağımızın, pardon çiçek yağımızın fiyatları A TL'ydi değil mi arkadaşlar? Bunların ikisi de A TL ise A burada 252 ve 198'in ortak katıdır. Yani 252 ile 198'in EBOB'unu almamız gerekiyor. 198, 252. Hemen alalım EBOB'unu. 2'ye böldük. Buradan 99 geldi. Buradaysa 126 geldi. 2'ye böldük. Burası 63. Burası ise hala 99. Burada 2'yi aldık çünkü 2 ikisini de böldü. Buradan 3'e bölüyoruz. 21'e 33. 3'ü de işaretleyelim. 3'e böldük. 7'ye 11 geldi. En son burada kaldı. Bizim EBOB'umuz neymiş arkadaşlar? 3 kere 3 9, 9 kere 2 de 18. Bizim burada iki şişemizin de parası A buradan 18 TL'ymiş. A markadan kaç tane satılmış? 252 TL olan hangisiydi? A markaydı. Buradan arkadaşlar hata yapmışız. EBOB'larını alırken hemen düzeltelim onu.
Buradan araya bölünmeyen bir sayıyı koymuşum. Hemen tekrardan yazayım ben onu. 252 ile 198'in EBOB'u 2'ye böldük 99'a 126, 3'e böldük 33'e 42. Tekrardan 3'e böldük 14'e 11. Evet. Buranın EBOB'u 18. EBOB eşittir 18. Şimdi 252 TL olan A markaydı arkadaşlar. A markadan 14 tane satılmış. B markadan da 11 tane satılmış. Biz şimdi burada 14 tane satılmışsa 14 çarpı 1,5 kaç litre yapar? 14 çarpı 1,5 21 litre yapar. 11 çarpı 2 litre ise 22 litre yapar. Bizim burada A marka ayçiçeği yağı miktarından en az kaç lira daha fazladır diyor. 22 eksi 21'den cevabımız B şıkkı olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Geldik diğer soruya. Burada diyor ki sadece bire ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Bunu zaten biliyorduk. Canan öğretmen Eylül ayı boyunca tüm derslerini EBA canlı sınıf uygulaması üzerinden hafta içi yapmıştır. Bakın hafta içi hemen listeden biz hafta sonlarını çıkartıyoruz. Cumartesi, pazarı. Daha sonra aşağıda Eylül ayına ait takvim yaprağı verilmiştir. Canan öğretmenin bir günde yaptığı ders sayısı o günün tarihine karşılık gelen doğal sayının asal çarpan sayısına eşittir diyor. Buna göre Canan öğretmen Eylül ayı boyunca EBA canlı ders uygulaması üzerinden toplam kaç ders yapmıştır? Asal çarpan sayılı. Asal çarpanlar neler? 2, 3, 5 ve böyle böyle gidiyor. Hemen bakalım. 1'in asal çarpanı var mı? Yok. 2'nin asal çarpanı kaç tane? Bir tane. 3'ün de bir tane. 4'ün de bir tane. 2'nin karesi çünkü. 7'nin de asal çarpanı bir tane kendisi. 8'in de bir tane 2'nin kübü. 9'un da bir tane 3'ün karesi. 10'un 2 çarpı 5'ten geliyor 2 tane. 11'in bir tane. 14'ün 2 çarpı 7'den 2 tane. 15'in 3 çarpı 5'ten 2 tane. 16'nın 2 üzeri 4'ten 1 tane. 17'nin bir tane. 18'in 2 çarpı 2 çarpı 9'dan yani 2 çarpı 3'ün karesinden 2 tane. 21'in 3 çarpı 7'den 2 tane. 22'nin de 2 tane. 23'ün 1 tane. 24'ün 2 çarpı 2'nin karesi çarpı 3'ü pardon. 24 6 çarpı 4'ten ne yapar? 2 üzeri 3 çarpı 3'ten 2 tane var. 25'in bir tane var. 28'in 2'nin karesi çarpı 7'den 2 tane var. 29'un bir tane. 30'un da 30 ne yapar? 2 çarpı 3 çarpı 5'ten 3 tane var arkadaşlar. Hemen bunları toplayalım. 1, 1 daha 2, 1 daha 3, 1 daha 4, 5, 6, 8, 9, 11, 13, 14, 15, 17, 19, 21, 22, 24, 25, 27, 28, 31 tane toplam ders varmış Canan öğretmenin bir ayda arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Burada diyor ki birden başka ortak çarpanı olmayan iki doğal sayı aralarında asal sayılar denir. Yukarıda verilen iki yaya aşağıdaki gibi birer cisim asılmıştır. Bu yaylarda gerçekleşen uzamaların santimetre cinsinden değerleri aralarında asal iki doğal sayıdır. Yani burada ne diyor? Yaylarda uzamaların santimetre cinsinden değerleri aralarında asal iki sayıdır. Burada birinci yayda ne kadarlık bir uzama olmuş? 20 santimlik. Birinci yayın son durumdaki uzunluğu 45 santimetre olduğuna göre ikinci yayın son durumdaki uzunluğunun santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi 20 neyin katı? 2'nin karesi çarpı 5. Yani buradaki uzama arkadaşlar 2 ve 5'in katı olamaz arkadaşlar. O zaman neyin katı olabilir? 3'ün katı olabilir veya 7'nin katı olabilir. Burada 21 santimlik bir uzama olsaydı ne kadar olurdu? 21 çarpı 21 artı 35'ten 56 olabilirdi. 56 var mı? Yok. Ya da biz şöyle yapalım. Hemen bu A, B, C, D şıklarından 35 çıkartalım. 60'tan 35 çıkarsa 25 kalır. 61'den 35 çıkarsa 26. Buradan 30 kaldı. Buradan da 33 kaldı. Bakıyoruz. 25 şuraya silelim. 5'in katı gitti. 26 2'nin katı gitti. 35 ve 2'nin katı gitti. 33 3 çarpı 11'den 11'in katı 2 ve 5 yok içinde. O yüzden cevabımız D seçeneği olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Geliyoruz diğer bir sorumuza, 7. sorumuza. Bu soruda diyor ki bir dükkanda eşit uzunluktaki iki rafa lastik ve jantlar aşağıdaki gibi aralarında boşluk bırakılmadan dizilmiştir. Bu raflara dizilen lastiklerin her birinin çapı 90 cm, jantların her birinin çapı ise 60 cm'dir. Rafların uzunluğu 10 metreden az olduğuna göre yani 1 metre 100 santim, o zaman 10 metre 1000 santimetre. Rafların uzunluğu 10 metreden az olduğuna göre bu raflara dizilmiş olan lastik sayısı ile jant sayısı arasındaki fark en çok kaçtır? Yani burada şöyle yapacağız. Mesela x tane lastik sıralansın buraya. 90 çarpı x eşittir 60 çarpı y tane de jant dizilsin 60 çarpı y. Bunlar küçük olacak arkadaşlar şeyden. 10 metreden az olacak. Yani 1000 santimetreden az olacak. Yani bizim burada 90 ve 60'ın ekokunu bulmamız lazım. Buradan da 1000 santimetreden küçük en büyük ortak katlarını bulmamız lazım. Ekokunu bulalım 90 ve 60'ın. 90, 60. Ekokları ne bunların? 2'ye böldük 45'e 30. 3'e böldük 15'e 10. 5'e böldük 3'e 2. 2'ye böldük 1, 3. 3'e böldük 1. Ne geldi buradan? 3 kere 2 6. 6 kere 5 30. 30 çarpı 3 90. 90 çarpı 2 de 180 geldi. Ekok 90, 60, bunların ekoku 180. 180'in kaç katını alalım? 180'in 5 katını alırsak buradan şunu alacağız. Pardon, şöyle söyleyeyim. 180'in 1000'den küçük en büyük doğal sayı katı kaçtır arkadaşlar? 5'tir. 180 çarpı 5 900 yapar arkadaşlar. Yani buranın uzunluğu 900 santimetreymiş. Bizden soruda ne istiyor? Bu raflara dizilmiş olan lastik sayısı ile jant sayısı arasındaki fark en çok kaçtır? Burada farkın en çok olduğunu sorduğu için buradaki uzunluğu da en fazla almalıyız. O yüzden 900 santimetre aldık. 900 santimetrede kaç tane lastik vardır arkadaşlar? 900 bölü 90'dan 10. Peki kaç tane jant vardır? 900 bölü 60'tan 15 arkadaşlar. Buradan 15'ten de 10'u çıkartırsak cevabımız B seçeneği, yani 5 olarak karşımıza gelir arkadaşlar. Geldik diğer bir sorumuza. Burada bize diyor ki birden başka ortak çarpanı böleni olmayan iki doğal sayı aralarında asal sayı denir. Aşağıda 9 eş kareden oluşan bir tablo verilmiştir. Bu tablodaki sarı renkli kareleri birer doğal sayı yazıldıktan sonra mavi renkli karelerin her birine kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelerde yazan doğal sayılar ile aralarında asal ve iki tane asal çarpanı olan en küçük doğal sayı yazılacak. Kırmızı renkli kareye ise mavi renkli karelere yazılan doğal sayıların toplamı yazılacaktır. Buna göre sarı renkli karelere yukarıdaki sayıların yazılması durumunda kırmızı renkli kareye yazılması gereken doğal sayı kaçtır diyor. Şimdi biz burada şöyle yapacağız. Burası 32 ya. 32 de 2'nin 5. katı. 45 de 3'ün karesi çarpı 5. Yani bizim buradaki mavi karemizde hepsini farklı renkle yazacağım, merak etmeyin. Buradaki karemizde 2 olmayacak, 3 olmayacak, 5 olmayacak. 2, 3, 5'ten küçük en büyük asal sayı ne? 7 var ve 11 var. O zaman bizim buradaki karemiz 77'ymiş arkadaşlar. Şimdi geldik buradaki kareye. Buradaki karede ne var? 32 var. Bu 2'nin 5. katı. Yani burada 2 asal sayısı var. Burada da ne var? 2 var, 3 var, 11 var arkadaşlar. Yani buradaki karede 2 olmayacak, 3 olmayacak, 11 olmayacak. O zaman ne olabilir en küçük sayılar? 5 olabilir, 7 olabilir. 5 çarpı 7. Buradan da ne gelir burası? 35 gelir arkadaşlar. 35. Buradaki karemizde ne olmayacak? Bakalım burada 45. 45'i burada yazdık. 3, 5.
Burası ne arkadaşlar? 91. Yani 7 çarpı 13. Yani burada da ne olmayacak? 3 olmayacak, 5 olmayacak, 7 olmayacak, 13 olmayacak. Yani en küçük ne olabilir? 2 olabilir. 2, 3, 5, 7. Bir de 11 olabilir. 2 çarpı 11'den 22 olabilir burası da. Buradaki karemiz ise arkadaşlar 6 yazalım. Burada da 2 olmayacak, 3 olmayacak, 11 olmayacak, 7 olmayacak, 13 olmayacak. Ne olabilir? 2, 3, 7, 11, 13 olmayacak. Yani burada şunlar olabilir. 5 olabilir. Bir de 13'ten sonraki asal sayı 17 olabilir. Yani 105. Hemen bunları toplayalım. 105 artı 22 artı 77 artı 35 arkadaşlar. Toplayalım. 5, 2 daha 7, 7, 7 daha 14 yapar. 5 daha 19'un 9'u elde var 1. Burada 2 vardı. Bir elde 3. 3, 7 daha 10 yapar. 13 yaptı. Yine elde 1 var. Burası da 2 geldi. Bizim cevabımız 200. Bakalım. Yukarıdaki karelerin yazılması durumunda gereken doğal sayı. Bakalım bir yerde hata mı yaptık? Burada 5 çarpı 7 35 koyduk. Tamam. Buraya ne koyduk? 2 çarpı 11 koyduk. Tamam. Buraya ne koyduk? 5 çarpı 17 koyduk. Tamam. Burası 85 yapar arkadaşlar. Pardon, ben işlem hatası yapmışım. Buradan 20 eksik çıkacak sonuç. 239'dan 20 çıkartırsak cevabımız A seçeneği olabilir. Kusura bakmayın, burada çarpma işleminde hata yapmışım. Siz onu düzeltip tekrardan öyle toplayın. Cevabımız 20 eksik çıkacak 239'dan. Yani 219 olarak karşımıza geldi cevap. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir anlık dalgınlık yapmışım. Burada bize diyor ki bu soruda 9. soruda bir şekerleme fabrikasında aşağıda verilen şeker, çikolata ve lokumlar üretilmektedir. Üretilen bu şekerlemeler arasından rastgele olarak seçilen 5 tanesi aşağıdaki gibi paketlenerek satılmaktadır. Bu paketlerin her birinin etiket numarası ve satış fiyatı içerisindeki şekerlemelerin çeşidine göre hesaplanmaktadır. Bu paketlerin içerisindeki şekerlemelerin ürün kodları çarpılarak etiket numarası, birim fiyatları toplanarak ise satış fiyatı hesaplanmaktadır. Aşağıda bu hesaplamada kullanılan ürün kodları ve birim fiyatları verilmiştir. Örneğin içerisinde işte burada nasıl hesaplandığını gösteriyor tekrardan. Buna göre etiket numarası 270 ve 300 olan iki paketin satış fiyatlarının toplamı kaç TL'dir? Burada 270 ve 300'ü asal çarpanlarına ayıracağız arkadaşlar. 270'i ayıralım önce. 2'ye böldüm 135, 3'e böldüm Buradan 45 geldi. 3'e böldüm. 15 geldi. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1 geldi arkadaşlar. Ne yani burası? 2 çarpı 3 üzeri 3 çarpı 5 olarak karşımıza geldi arkadaşlar. 300 ise 2'ye böldüm 150, 2'ye böldüm 75, 3'e böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 5. Buradan ne geldi? 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5'in karesi. Yani burada bir tane ürün kodu 2 olan şeker var. Yani burada bir şeker, bir şeker, 3 çikolata, 3 çikolata, bir tane de lokum var. Bir tane lokum. Bunlar. Burada ise 300, kodu 300 olan da 2 tane şeker, bir tane çikolata, 2 tane de lokum var. Bunları toplayalım. Bir şeker kaç lira? 1 TL. 1 artı 3 çikolata 3 kere 3'ten 9 yapar. Artı bir tane de lokum 2 TL. Daha sonrasında 2 şeker 2 çarpı 1'den 2 yapar. Çikolata bir tane 3 TL. Lokum da 2 tane 4 TL. 4 3 daha 7, 2 daha 9, 2 daha 11, 9 daha 21 daha 21. Yani cevabımız A şıkkı olarak karşımıza gelmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Geldik buraya. Aşağıda bir teknoloji mağazasında satılan iki farklı marka cep telefonunun Ekim ayı boyunca geçerli olan maliyet ve satış fiyatı verilmiştir. Bu mağazanın Ekim ayı boyunca A marka cep telefonlarının satışından elde ettiği toplam kar, B marka cep telefonlarının satışından elde ettiği toplam karı eşit olmuştur. Buna göre bu mağazada Ekim ayı boyunca satılan A ve B marka cep telefonlarının toplam sayısı en az kaçtır? Burada arkadaşlar aradaki karı bulacağız. Kar burada nedir? 6000 eksi 4800'den 1200 TL'dir. Burada 6700 eksi 5200'den 1500 TL kar vardır arkadaşlar. Burada toplam en az sorduğu için burada 1200 ve 1500'ün ekokunu almamız gerekiyor arkadaşlar. Bunların ekokunu aldığımızda A ve B marka telefonlarının toplam ne kadar, en az ne kadar satıldığını buluruz. Hemen burada ekoklarını bulalım. 1200, 1500. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar direkt. Burası nedir arkadaşlar? Şimdi 1200 eşittir 12 çarpı 100'dür değil mi arkadaşlar? Burası da nedir? 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 100. 1500 ise 15 çarpı 100'dür. Burası da nedir? 3 çarpı 5 çarpı 100. Bunun en küçük ortak katlarında ne var? 100 var. Daha sonrasında 2'nin karesi var. Daha sonrasında 3 var. Bir de 5 var arkadaşlar. Farklı olarak. Farklı çarpanları alıyoruz. Aynılarından bir tane alıyoruz.
Farklı farklı olanların da tamamını alıyoruz. Mesela 2'nin karesini falan aldık yani. Burada 100 çarpı 12 çarpı 3 çarpı 5'ten 12 çarpı 5 60 yapar. 60 çarpı 3'te 60 çarpı 3'te 180 yapar. 180'i yazdık. 2'de 0 koyduk. Burada en küçük katımız arkadaşlar 18.000'miş. Burada 18.000 bölü 18.000'i 100'e böldüğümüzde, 1200'e böldüğümüzde arkadaşlar bakalım hemen 1200'e böldüğümüzde 2 burayı, pardon arkadaşlar yanlış yazmışım ben burayı. Vallahi pardon, ikinci hatam oldu. Kusura bakmayın. Buradan 12 çarpı 5 yani 60. Buradan ekokumuz bizim ekok 1200 1500. Burada bizim ekokumuz arkadaşlar 6000'dir. Yani burada ne var? 4 çarpı 3 12. 12 çarpı 5 de 60 yapar. 60 çarpı 100 de 6000 yapar. 6000'i 1200'e bölersek 5 yapar. 6000'i 1500'e bölersek 4 yapar. Toplam sayı en az 9, yani C şıkkı olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Aralık ayında 2020'nin Aralık ayında çıkan sayısal bölüm örnek matematik soruları bunlar da, çözümleri bunlar da arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Umarım bu yaptığım çözümler faydalı olur sizler için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.